Evet arkadaşlar merhaba, tekrar yayındayız.
Merhaba, merhabalar Kemal'cim.
Tuğkan, Tuğkan merhaba tekrardan kardeşim. Ya şimdi e, Fenerbahçe maçını e, konuşalım senle.
Evet.
Ben sana sorular sorayım bu sefer. Hakan da birazdan aramıza katılacak herhalde.
Eyvallah.
Trafiğe kaldı.
<chuckles>
<laughs> Şimdi Fenerbahçe Fenerbahçe <laughs> demeyeyim değil mi?
Ferencvaros.
<laughs>
Ferencvaros. <chuckles>
Ferencváros arkadaşlar, şaka yapıyorum. <laughs> Ferencvaros'ta oynayacak Fenerbahçe'miz. Ee, şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu maça e, bu otuz golün Fenerbahçe şu anda iyi gidiyor.
Tabii.
otuz golün on dokuzunda Asensio, Talisca, En-Nesyri'nin e, direkt gole katkısı var gollerde. Şimdi senin Fenerbahçe ile ilgili düşüncelerin neler? Önce sen başla istersen Fenerbahçeli olarak daha iyi, yani değerli fikirlerine ihtiyacımız var.
Ya Fenerbahçe ilgili, Fenerbahçe ile ilgiliden ziyade bu maç özelinde konuşayım hemen.
Tabii tabii.
Ne konuşayım? Yani şimdi çok ek-, eksik, eksikler var. Eksikler var. Mu-, muhtemelen stoperde, stoperde yirmi bir yaşındaki Yiğit Emre oynayacak.
Evet.
Oynayacak. Sonra orta sahada eksiklikler var.
Doğru.
İsmail Yüksek yok. Ee, Oosterwolde yok. Szymański yok. Szymański, Mert Hakan zaten yok.
Ben sayayım onları sana. Szymański, Oosterwolde, İsmail Yüksek, Fred, İrfan, Çağlar.
Evet, evet.
Ee, tamam. Bunlar hani geri kalanlar. Cenk Tosun, Beka zaten e, Beka yok.
Evet, evet.
Emre, Bartu Elmas, Mert Hakan yok.
Ya işte şey
Ama şimdi bunların arasında en önemlisi en önemlisi sence Szymański herhalde, İsmail Yüksek, bir de Fred galiba.
o, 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 orta saha. Hı hı.
Bu üçü. Yani.
Öyle öyle tabii kesin, kesinlikle öyle ama işte, e, bir şekilde, e, bir şekilde takımı etkileyecek. Dün nasıl Galatasaray'ı etkiledi? Etkiledi yani hani, e, bir şekilde senin sevmediğin gibi pas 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 yapmak zorunda kaldılar. Yan pas yan pas yapmak zorunda kaldılar. Muhtemelen bizim de o geçişlerde bir problem yaşayacağız. Problem yaşayacağız. Ferencvaros'ta hani Ferencvaros'ta geçiş hücumunu çok iyi yapan bir takım.
Evet.
İyi yapan, yani kalite olarak baktığın zaman, hani değer olarak baktığın zaman evet Fenerbahçe çok daha üst düzeyde.
Doğru.
Üst düzeyde ama ne bileyim hani bir şekilde derbi öncesi bence derbide e, dün söylediğimiz gibi Galatasaray'ın aklı derbide demiştik. Bir de demiştik Fenerbahçe için de öyle geçerli olacak. Tek avantaj e, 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 bir şekilde kendi evinde Fenerbahçe, hani taraftar desteği de belki bir şeyler olabilir. Ben hiç şey demeyeceğim yani Fenerbahçeli olarak atıyorum yani bu maçı Fener kazanacak bilmem ne vesaire demeyeceğim.
Tarafa demeyeceğim. Hani şey düşünüyorum ben. Karşılıklı gol olur diyorum yani. Hani Ferencváros da gol atar, Fenerbahçe de gol atar diyorum.
Oraya oraya geleceğiz. Eee, şey tahmin yaparız yani kısa bir tahmin yaparız.
Yok yok hayır, tahminden ziyade hani şey diye, diyemiyorum yani. Hani Fenerbahçe kazanır, Fenerbahçe kazanır, Ferencváros kazanır vesaire diyemiyorum.
Anladım.
Tarafı diyemiyorum.
A
Yani Ferencváros'ta da çok etkili isimler var. İsimler var. Ne bileyim, geçiş hücumunu iyi yapıyorlar. Yapıyorlar. Güzel bir maç olacak bu arada. Güzel bir maç olacak. Seyir zevki güzel bir maç olacak.
Yani Tuğkan kesinlikle güzel maç olacak. Ondan, eee, şüphem yok ama gerçekten zor bir maç olacak. Yani zor maç olacak.
Evet evet.
Neden zor maç olacak? Esasında bir taraftan şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bilmiyorum katılacak mısın? Akıllara hani bu bizim için Fenerbahçe'de, Fenerbahçe için Galatasaray'da olayına ben yine katılmadığımı şöyle söyleyeceğim. Çünkü Fenerbahçe'den gerçekten bir bilgi aldım içeriden. Tamamen Avrupa'ya şu anda ilk sekize girmenin peşinde Fenerbahçe. Fenerbahçe Avrupa'ya bu sene hiç olmadığı kadar, daha önceki senelerde hiç olmadığı kadar ağırlık veriyor. Bunun için toplantı yapılmış.
Ya.
Bunun için toplantı yapılmış, konuşulmuş. Eee, Mourinho'nun hani açıklamaları vardı ya, önce lige, önce lige. Bak hiç öyle bir şey gelmiyor, farkında mısın? Önce lig falan diyen yok.
Hı.
Avrupa'ya çok ciddi şekilde asılacak.
Arasını derken e, bir şekilde seninkiyle e, bir şey, yani senin düşüncenle en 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 endeksli bir şey söyleyeyim. Böyle olmasa bile bile atıyorum hani lig daha önemli diye yani karşı fikir bile olsa sana e, bir şekilde bu maç çok önemli, önemli oluyor. Neden dersen bu maçla birlikte ilk sekize girdiğin zaman senin söylediğin gibi dediğin gibi bu lig fikstüründe e, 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 bir şekilde iki tane eksik eksik Avrupa maçı oynayacaksın. Bu maçı çok önemli bu yani. Galatasaray'da yarışırken yarışırken iki tane eksik Avrupa maçı oynayacaksın ki belki Galatasaray iki tane Avrupa maçı playoff maçı oynayacak. Maçı çok önemli olacak bak, bu şampiyonluk yarışında da çok önemli olacak ligde.
Evet. Evet.
Şampiyonluk yarışında olacak ama tabii ki Avrupa'da önemli. Avrupa'da önemli ama tabii benim fikrimi sorarsan fikrimi sorarsan şu anda Süper Lig daha önemli olmalı diye düşünüyorum.
Ama abi şu anda kimsenin aklı inan Galatasaray'da falan değil. Herkes, bak bu çok güzel bir şey söylüyorum esasında. Herkes bu maça kilitlenmiş durumda.
Hı hı.
İçerideki herkes, oyuncusundan yönetimine, antrenörüne kadar herkes bu maçı, kimse, kimse Galatasaray'ın adını ağzına almıyormuş. Sıkı yönetim ilan edilmiş.
Hı hı.
Kesinlikle bu maça odaklanmış. Ben bu duyumu aldım. Onu belirtmek istedim sana.
Hı.
Ee, bir çok ilgimi çekti ve çok hoşuma da gitti ayrıca. Yani bu Galatasaray maçını düşünmemek değil.
Evet.
Bu Avrupa önündeki maçı düşünmek. O yüzden, e, yani Fener'in, Fener'in de Avrupa ile ilgili hayalleri var Tuğkan. Onu söylemek istiyorum. Bu çok önemli bir bilgi. Fener'in gerçekten Avrupa ile ilgili hayalleri olmaya başladı artık. Yani hep Galatasaray'dan bahsediyorduk ya bu konu.
Ya olmaz.
Ön plana çıktı bence.
Ya bir şekilde her her sene vardı şimdi Tamer'cim. Bak biz E, bir şekilde her sene vardı ama e, bir şekilde şimdi on senedir şampiyon olamadığımız için, uzun senedir şampiyon olamadığımız için, olamadığımız için şeyi kırmak istiyoruz artık onu.
Uzun süre şampiyon olamadığınız için. Doğru. Kabul ediyorum.
Hani bir şampiyon olalım, şampiyon olalım. Sonrasında Avrupa zaten gelir mantığındayız biz. Çünkü Türk
Ama Tuğkan, fabrika ayarlarına dönüyorsunuz. Fabrika ayarlarına dönüyorsunuz. Bak söyleyeyim. Esasında burayı yapmadığınız için sıkıntı çekiyordunuz.
fabrika ayarlarına şundan dolayı dönüyoruz.
Yani hayır, şu anlamda.
Taraftan dolayı dönüyoruz. Başkanımız değişti artık. Gitti çok şükür. Şükür baş, baş, başkanımız gitti yani artık.
Güzel enerji geldi.
Kurtulduk baba.
Ya ben burada şu anda tam
Kurtulduk baba. Bütün şeyler gitti. Şanssızlıklar, onlar bunlar gitti yani. Bunlar bunlar gitti yani.
Tabii tabii. Yani ben farkındaysan çok enerjili konuşuyorum Fenerbahçe ile ilgili. Yani dikkat etmişsindir bilmiyorum ama, e, gerçekten ama bu benim gördüğüm gözlemlemem, gözlemlerim bu.
Evet evet.
Takip ediyorum gündemi. Ben bunu takip ediyorum. Şu anda çok yatkınım yani bu şeye. Bu görüşe çok, e, mantıklı buluyorum. Çok doğru buluyorum. Yani bu olması lazım. Bir futbol takımının önündeki maç Avrupa maçıysa Avrupa maçına kilitlenmesi lazım. Yok şu kadar şampiyon olamıyorum. Ya bu tarihte senelerdir Tuğkan Fenerbahçe'nin de başına geldi. Galatasaray'ın, dünyadaki bütün takımların, her ligdeki takımın başına gelmiştir. Bir dönem Real Madrid atağa çıkar. Real Madrid şampiyon olur. Barcelona geride kalır uzun süre. Bir dönem Barcelona olur. Real Madrid olamaz uzun süre. Bu size mahsus bir şey değil yani. Fenerbahçe'ye mahsus bir şey değil. O yüzden bunu kafadan atıp psikoloji düzeltip bu maçlara kilitlenmek lazım. Şeye sormak istiyorum. Bu şey futbolcularla ilgili bir, e, sorular sormak istiyorum.
Yani tabii.
Bu Talisca fizik gücü biraz sıkıntılı. Sen ne düşünüyorsun? Asensio formda, for çıkışı var. Bir de şeyi soracağım. Duran'ın da, Duran da fiziksel olarak hazır görmeye başladım ben.
Hazırım, hazır derken geliyor.
Kerem'i de soracağım sana. Sıra sıra sorayım. Kerem'i de soracağım.
Ha, tamam
Etkili olacağını düşünüyorum. Kerem, Kerem'in çok etkili olacağını düşünüyorum. Bu maçta özellikle gol bekliyorum. Atacağını da hissediyorum ve düşünüyorum. İnanıyorum yani. Sana da verdim doneyi.
benim Hırsın derken yok zaten e, bir şekilde Kerem'e de şimdi böyle atıyorum hani kaç maçtır hiç, hiç maçtır çok faydalı olamıyor. Tamam atıyorum hani bir şekilde çabalıyor, ediyor, koşuyor, koşuyor vesaire ama hani böyle skora katkısı çok olmadığı için, çok olmadığı için böyle çatlak sesler çıkmaya birazcık hani bir şekilde hani şey oluyordur, kulağına da gidiyordur onun.
Patlama yapacak. Patlama yapacak. <chuckles>
O da gidiyordur. Bir patlama bekliyorum. Ben özellikle Galatasaray maçında bekliyorum.
Bravo.
Yani bu maçta olmazsa bile olmazsa bile hani o, e, e, bir şekilde Galatasaray maçındaki çabası bile yeterli olacak. Skora katkı etmese bile etmese bile kendini yırtacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle patlama bekliyorum. Bak aynı görüşteyiz. Tamam, burası güzel.
Evet.
O, e, sence, sence şey mi oynamalı?
O
E, Duran mı oynamalı? En-Nesyri mi oynamalı? İkisi de zaten kadroda.
Vallahi
Yani sakat, sakatlık makatlık bir şey yok.
vallahi e,
Fizik gücü de hazır Duran'ın.
benim fikrim Duran oynaması. Duran Duran'la başlanır. Ne başlanır? Çünkü fizik fizik gücü E, bir şekilde yukarı çıkıyor. Hatta şu anda ben yüzde ellilerde falan olduğunu düşünüyorum. Olduğunu düşünüyorum. Kalitesi belli. Kalitesi belli. Yani böyle tam e, bir şekilde tamamen kafa futbolda olur.
Kesinlikle fizik gücü yukarıya çıktı.
Bir de fiziğini kuvvetlendirirse kuvvetlendirirse yani Galatasaray'daki Osimhen etkisini yaratır bize.
Doğukan, Talisca'yı da sormak istiyorum. Talisca'nın fizik gücü hala yetersiz. Farkında mısın? Hala yetersiz.
Talisca'nın evet hala yetersiz ama geldiği zamankinden iyi. Yani bize ilk ilk geldiği zamanlardan ki ilk hiç ayakta duramıyordu.
Top o zamandan iyi. Oyun güçlü.
Hatırla. Hiç ayakta duramıyordu.
Evet.
Dokunmuyorlardı, kendini atıyordu. Rüzgardan düşüyordu yani. Rüzgardan düşüyordu.
Kesinlikle.
Şimdi zaten e, e, bir şekilde sonradan giriyor şu anda yavaş yavaş. Yavaş yani yavaş yavaş ısın ısın ısındıracak. Isındıracak.
Doğukan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Talisca hani
Isındıracak teknik direktör onu.
çok güzel açıkladın. Talisca yani yıldız topçu o bu diyorlar ya. Bence sizin yıldız topçunuz Asensio.
Ha, ha, baba tabii şu anda yani form olarak ya ama öyle bir adamdan bahsediyoruz ki tabii kesinlikle öyle, katılıyorum buna.
Benim görüşüm bu. Yani
Katılıyorum buna. Kaç sene Real Madrid'de oynamış baba bu. Bu adam yani
ya lütfen kariyerine bakın. Kariyerine bakın. Bana Talisca demesin kimse. Bak Talisca'yı bak bu dışarı atmıyorum. Bak Talisca benim söylediğim başka bir şey. Ben Talisca'yı dışarı atmıyorum ama yıldız topçu Talisca şunu yapmalı, bunu yapmalı. Beklentiyi çok yüksek tutmalarının anlamı yok. Nereye geldi? Beşiktaş'a geldi. Nereden geldi? Gitti şeyde oynadı. Arabistan'da oynadı.
ya bir, ya bir şekilde tamam kariyerine baktığın zaman
Tekrar geldi Fenerbahçe'ye. Ben beğenmiyorum demiyorum. Dışarı atmıyorum. Ama lütfen Asensio'ya ağırlık verin yani.
ya bir şekilde zaten şimdi şey şey zamanındaki değil, Beşiktaş zamanında lige damga vurdu.
Hani Talisca
Bunu kabul edelim. Kabul edelim.
tabii tabii.
Şimdi o performansının yüzde ellisi yok. ellisi yok.
Arabistan'da bitirdi kendini.
Tamam atıyor bilmem ne vesaire. Yani ya bir şekilde şey futbolcular var ya mesela Neymar olsun vesaire. Çok yetenekliler. Yetenekliler ama kafa futbolda değil baba. Yani atıyorum bunun parayla mı alakası var? Zevkle mi alakası var? Ne mi alakası? Bazı çok yetenekli futbolcular futbolu sevmiyor baba.
Evet.
Futbolu sevmiyor. Yani meslekleri bu.
Doğru.
Adam mesleğini sevmiyor. Zevk almıyor. Senin benim gibi.
Doğru. Örnek çok var. Sergen, Mergen. Örnek çok var.
O, o, e, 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 bir, e, e, abi zaten bir şekilde şöyle bir gerçek var. Çoğu futbolcu şimdi futbol maçı izlemez, bilmem ne izlemez. Yani kendi yaptığı işi çoğu kişi <laughs>
Örnek.
bir tarafa kendi yaptığın iş e, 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 bir şekilde mi seyretmezsin, ne bileyim.
<chuckles>
Belki biz de futbolculuğumuz
Ben de o dönemler izlemezdim.
hani böyle
Ş- daha
orta profesyonel düzeyde şey profesyonel düzeyde
bilirsin beni. Çocuk çocukluğumdan beri tanırsın beni. Ben ben izlemezdim. Beni, beni biliyorsun, çocukluğumdan beri tanıyorsun.
kısmı değil zaten zaman zaman seyretmeye zaman kalmıyordu ki zaten.
Ben izlemezdim. Şimdi şimdi izliyoruz.
Sen oynuyorsun zaten.
Tabii tabii.
Anladın mı? Ulan zaten bütün günün futbol.
Tabii. Canlı, içinde olduğun şeyi daha çok seversin.
İzleyeceğim mi yani? Anladın mı? Tabii ki.
Tabii.
Ee, onun dışında
Mesela ne bileyim, kafalar bambaşka çalışıyor. Bazı yetenekli dediğimiz futbolcuların futbolcu, yani Talisca çok daha fazlasını yapabilir. Daha fazlasını yapabilir. Ama dediğin gibi yani şu anda futbolcuyu kim daha formda, kim daha yıldız bilmem ne dediğin noktasında katılıyorum. Asensio tabii ki.
evet, e, kadroda Levent Mercan oynayacak, e, diye duydum. Bir de Yiğit Efe Demir. Bu, bana biraz tanıtır mısın? Ben vallahi bu altyapıdan mı geldi?
Yiğit Efe bir e, e,
Nereden geldi? Ben hiç takip edemedim onu.
Yiğit, Yiğit Efe bir altyapıdan geldi. Geçen sene neredeydi? Geçen sene Gençler Birliği'nde kiralıktı galiba. Lıktı galiba. Kara, Karagümrük'e bir Karagümrük'e bir kiralık vermiştik. Lık vermiştik. Şimdi de şey oldu. Geri döndü. Yani şu anda şey kadroda yok.
Peki ben de
Yokluktan kadroda.
e, bir şey söyleyeceğim. Muhtemel on birde gözüküyor yani stoperde oynayacak gibi gözüküyor.
Evet evet.
Oosterwolde yok tabii. Çağlar da yok. E, Skriniar'la ya-, yan yana oynayacak. Bir hatırlar mısın?
Yeni oyuncu evet yok işte kimse yok.
Hatırlar mısın? Bir örnek vereyim sana. Semih vardı, e, Galatasaray'da.
Evet evet.
Bir maça Fatih Terim onu oynatmıştı Avrupa maçında. Pardon. Fenerbahçe maçında galiba ilk maçı Fenerbahçe maçıydı. Çok güzel bir performans sergilemişti.
Evet.
Ben çok seviyorum böyle genç topçuların. Böyle bir performans olup da kapar mıymış? Aranan kar olur muymuş?
İyi.
Ben yanlış anlama, Oosterwolde'yi beğenmiyorum. Ha, stoperde şeye göre iyi oynuyor. Beke göre hiç biliyorsun benim. Hiç beğenmezdim.
Hı hı.
Yani kanat beke göre iyi oynuyor ama yine de stoper de yani ben beğenmiyorum onu nedense bilmiyorum. Bir ısınamadım yani ben. Yetenek, ayaklarını çok yetenekli kullandığını düşünmüyorum. E, atletik bir oyuncu ama bekte oynarken de gidişleri, çıkışları, girişleri yoktu yani. Ben kaç kere bindirmesini hatırlıyorum desen yok yani çok fazla. E, golü, asisti, asisti yok.
Vallahi ya şekilde zaten şey yapan bir e, bir şekilde ama şöyle düşün. Şekilde düşün. Şu anda gündemde olan futbolda yani modern futbolda gerekli olan bir stoper. Neden dersen dersen şimdi şey kalmadı. Çok böyle müdahaleyle top kapan stoper bilmem ne hani böyle savaşıp iten çeken bilmem ne futbolu çok kalmadığı için genelde defans arkasına atılan toplarda yetişilebilecek şey yani hızlı olacak ve pas yapabilecek stoperler çok değerli şu anda modern.
Doğru. Doğru, doğru. Ama işte ayak da iyi olması lazım esasında. Yani stoper desen bence ayak iyi olacak.
Ya baktığın zaman kötü değil Oosterwolde'nin ayağı ya. Yani böyle atıyorum hızı da zaten çok iyi. Zaten hızı da
Bakalım. Ya ben çok beğenmiyorum ayağını da. Ee, şimdi Archie Brown solda gözüküyor. Skriniar, Yiğit Efe, e, Samet, Samedo e, sağ bekte.
evet.
Ederson zaten kaleciniz. Alvarez, Levent. Levent Mercan orta sahada düşünülüyor.
Evet.
Çok ilginç.
Mecbur yani ya Semedo olacak ya Levent Mercan olacak.
Doğru.
Yani.
Asensio zaten doğru yerde. Güzel. Ee, şimdi ben Kerem'den yine çok şey beklentim yüksek.
Hı hı.
En-Nesyri'yi gösteriyorlar. En-Nesyri oynayacak gibi gösteriyorlar. Muhtemel de.
Yani En, En-Nesyri olabilir. Duran'ı ne yani Galatasaray maçına saklıyor olabilir. Saklıyor. Son on beş dakika yarım saat oynatabilir.
Evet. Evet, olabilir. Bravo. Vallahi yine Nene oynuyor. Benim bir tane daha beğenmediğim bir oyuncu ama genç oyuncu, bir şey demiyorum şu anda. Genç oyuncu.
E, genç oyuncu yalnız e, bir şekilde tamam çok faydalı mı çok şey ama çok çok fazla çabalıyor. O çabayı görebiliyor musun bilmiyorum ama.
Var.
Çok çok çabalıyor.
Bal, bal yapmayan arı diyorum ben ona.
<chuckles> Yapmayan der ya çabalıyor bir şey yapmak yapmak istiyor.
Kesinlikle.
Faydalı olmak istiyor yani. Anladın mı? Kötü niyetli değil.
Kesinlikle.
Hani böyle hak, hak, hakkını veriyor sahada yani.
Değil değil ama bir şeyler eksik yani. Olmuyor yani bir şeyler eksik. Onu onu bir dokunuş lazım. Hani biliyorsun, e, bizde şimdi Atilla abi vardı, yine örnek verdim. Yani bir dokunuş böyle antrenörlerde kim var? Sergen mesela şeye dokunuyor.
Evet.
Cengiz'e, işte ne bileyim Ozan'a. Yani bu bu tarz bir dokunuş lazım.
Evet.
Tedesco çok buralarla ilgilenmiyor. Sistemini koyuyor. Bunu içeriden birisi yapması lazım bu, bu çocuğa. Yoksa alıyor çalım atıyor.
Doğru.
Sıfıra inemiyor. Ondan sonra ne yapıyor? Gidiyor at, çalım atıyor. Çalım attığının farkında değil. Tekrar geri dönüyor. Halbuki geçmiş bir daha gitse, kesse falan bir şeyler çıkacak yani. Ya attığı goller boş kaleydi zaten. Öyle neyse.
Evet.
Ama ben Kerem'den çok umutluyum. Ee, senin ilave...
Derken yok şimdi zaten yarınki maçta yarınki maçta hücum hattımız yani Fenerbahçe'nin hücum hattı belli belirleyecek bence maçı. Diyecek maçı. Çünkü e, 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 işte defansta sıkıntı var, orta sahada sıkıntı var.
Kesinlikle.
Yani hücum hattımızın ekstra bir çaba, ekstra yoktan var etmeler vesaire bir şeyler yapıp bir şeyler yapıp skor bulmaları lazım. Bulmaları lazım. Yoksa diğer türlü Fenerbahçe zorlanacak.
Kesinlikle.
Zorlanacak.
Ee, şu Levent'le Levent Mercan'la Levent Mercan'la Alvarez eğer bunlardan Levent'in ben e, şeyini beğeniyorum mesela.
Çünkü karşı kompakt.
Topla driplingi var.
Hı, evet.
Yani bunu sekiz numara görevini yapabileceğini düşünüyorum. Ben yapabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bak bu benim futbolcuyu baktığım zaman hani hissettiğim bir şey. Topla farkındaysan alışverişi iyi. Topu çok güzel sürebiliyor. Bu bence katkı sağlar. Alvarez'i sen anlat bana. Ben Alvarez'i e, şey yapamadım yani.
Alvarez defansif orta saha. Defansif orta saha.
Heh?
Yani topla çok çıkmıyor ama şey şey yapabiliyor. Topu kaptığı zaman dikine gidip tık pasını verebiliyor. Pasını verebiliyor.
Tamam.
Top kapıyor vesaire. Mar markajı iyi.
Ben bunu çok izleyemedim çünkü.
Vesaire.
Kaçırmışım bunu.
Ee, e, bir şekilde kaliteli oyuncu.
Tamam.
Kaliteli oyuncu kesinlikle.
O zaman bence bence hiç hiçbir şey ummadığın bu uyum çıkabilir.
Ama
Hiç ummadığın bir uyum çıkabilir.
ya.
Levent de çünkü defansifte kötü değil. Çift yönlü oynuyor yani oyunu. İki taraflı yani Levent'te.
Evet.
Hem driblingi hem şeyi Levent'i çok iyi biliyorum. Ben beğeniyorum da bu arada onu. Ben onu beğendiğim oyunculardan yani.
Evet.
Evet.
Nasıl derken e, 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 bir şekilde defansif orta saha olarak yalnız kalabilir işte dediğin gibi Levent şimdi ona mı yardım edecek, defans olarak mı yardım edecek yoksa hücuma mı katkısı olacak? Katkısı olacak.
Bence ikisini de yapacak Tuğkan.
Yani Levent'in burada hani vereceği performansı çok önemli ama
Yapar. Fiziksel olarak nasıl buluyorsun onu bilmiyorum. Bence yapar ama fiziksel kuvveti ise yapar maç içinde.
fiziksel olarak ya fizik olarak iyi, fizik olarak kötü değil ama şimdi hiç oynamadığı bir yerde oynamadığı bir yerde bocalama riski var. Eğer bocalamazsa bocalamazsa takıma çok büyük katkı yapar. Hatta maçı çözecek isim, isimlerden bir tanesi ama bocalarsa da ters etki yapar. Ya, ters etki yapar.
Kesinlikle katılıyorum. Sen de benimle aslında Levent Mercan'ı beğeniyorsun anladığım kadarıyla bu konuşmandan.
Levent Mercan'ı yani atıyorum mesela Mourinho döneminde hiç forma bulamadı hatırlarsan.
Ama ama iyiydi.
Hatırlarsın. Hani biz bu adamı transfer ettik.
O
Demek ki hani şey falan düşünüyorduk. Ya Mourinho bu adamı oynatmıyorsa diyorsa bu adam topa vurmayı bilmiyor falan dedik yani. Anladın mı hani?
Bir çıktı nasıl oynadı değil mi hatta ilk maçında falan şaşırmıştı herkes. Ben hatırlıyorum.
Nasıl derken şimdi şey düşünüyoruz işte. Mourinho futbolu unutmuş artık diyoruz. Yaşlanmış diyoruz. Bak Benfica'ya da gitti.
Öyle zaten. Ben de öyle.
Yani ne bileyim artık şey olmuş.
<unintelligible>
Eme, eme, emeklilik zamanı gelmiş.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle net.
Zamanı gelmiş. Neyse toparlayalım artık.
Toparlayalım. Ee, başka söyleyecek, ekleyecek bir şey yoksa Hakan gelecek mi diyecektim. Hakan geldi.
Hakan e, Hakan geldi.
Hakan biz, e, tam toparlayıp kapatıyorduk.
Biz de tam toparlıyorduk. Tam kapatıyorduk.
Hakan sen o sırada geldin.
Abi, tamam ya şey sıkıntı yok.
Şöyle.
P S V attı.
Evet.
Evet evet. Bana da gol bildirimleri geliyor. Bir kırmızı.
Olympiakos attı.
Hakan trafikte kaldın galiba, gelemedin sen. Ee, biz
Yok teknik tek yok ya ka- şey kanala şeyi yü- yüklerken sıkıntı çıktı da o, o yüzden şey göremedim.
espri yapıyorum.
Ha, tamam eyvallah.
Espri yapıyorum. Hakan biz de, e, şey yapmayalım. Hani sen söyle. İstersen biz konuştuk. İstersen senin de ekleyecek Fe-,
Sport, sportif
Lütfen.
Fenerbahçe ile ilgili ekleyecek şeylerin varsa, biz Fenerbahçe'yi konuşuyoruz şu anda. Fenerbahçe ile ekleyecek şeylerin varsa sen de söyle. Söylemek istediğin şeyler varsa.
yani ekleyeceğim bir şey, ekleyeceğim bir şey e, ben umutluyum.
Zor bir maç.
Yarın ben ma yani mağlup olacağımızı düşünmüyorum. İyi, iyi bir takımla oynayacağız.
Tamam.
Ama ben yenileceğimizi düşünmüyorum. Takımdaki hava iyi. Bir de bizim kadromuz geniş. Yani Galatasaray gibi değil. İşin altından kalkacağını düşünüyorum. Bir de hoca he, hoca herkesi hazır tutuyor.
Çok çok eksik var ama Hakan.
Hiç önemli değil ya. Takımdaki havayı beğeniyorum.
Ben de değerlendirdik biliyor musun oynayan oyuncuları? As-, esasında ben de, biz de sana katılmış gibi olduk yani. Yerine oynayan oyuncular değil mi Tuğkan? Çok kötü oyuncular değil yani.
Değil, değil.
Evet.
Ee, şeyden de umutluyuz genç arkadaşımızdan. Yiğit Efe Demir'den.
Umutluyum ben. Kötü bir sonuç beklemiyorum. Yani Galatasaray maçında da kötü bir sonuç beklemiyorum. Takımdaki hava, her şey hava, her şey, her şey mental ya sporda.
Evet.
Birinci özel olay mental.
Ya şimdi şu eksiklerden Hakan kimin yokluğunu hissedersin en çok? İsmail Yüksek diyorsun ama Levent Mercan oynuyor mesela. Hani, e, ilk, o da çift yönlü bir oyuncu. Szymański zaten F- performansı düşüktü yani baktığın zaman. Fred. Fred'i arar mısın bu maçta?
Fred de son haftalarda, son hafta, son maçta fena değildi Fred. Ben, ben beğendim.
Çıkıştaydı biraz.
Ben beğendim.
Biz Kerem'den umutluyuz diye konuştuk. Ee, Kerem'den ben çok umutluyum. Patlama yapacak gibi hissediyorum.
Olabilir ya, ben e, kötü bir sonuç beklemiyorum. Yani iyi, iyi, iyi hisler var içimde. Artık bakacağız, göreceğiz. Yarın bu hafta önemli Fenerbahçe için ya. Galatasaray maçı
Asensio, Asensio çok büyük yıldızınız. Ondan bahsettim. otuz golün on dokuzunda Asensio, Talisca, En-Nesyri var arkadaşlar.
çok büyük.
Onu söyledim. Tekrar e, bu bilgiyi de şey yapıyoruz, veriyoruz.
Tamam.
Başka da her şeye değindik. Hakan, sen gelmeden önce.
Tamam, siz her şeyi zaten her şeyi konuştunuz. Ben ben zaten duydum sizi, kulağım sizdeydi.
Aa, süper. Süper.
E, şey, şeyi kapatabiliriz yani. Bir sıkıntı yok.
Tamam.
Zaten yine beraberiz. Yarın da beraberiz.
Rejimiz Doruk uyarıyor zaten. Süremiz dolmuş arkadaşlar.
Tamam, oldu.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Başarılar diliyorum.
Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
Emeğinize sağlık.